Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. İngilizce'de iletişim kurabilmek için aslında bütün dillerde böyle iki temel şeye ihtiyacımız var. Bunlardan ilki konuşup derdini anlatabilmek. İkinci ve bence daha önemli olan kısmı da karşı tarafın ne dediğini anlayabilmek. Çünkü söyleneni anlamadıktan sonra konuşmamızın çok fazla da bir anlamı kalmıyor. Fakat tersi durumda, yani biz söyleneni anlıyorsak bir şekilde kendimizi ifade edebiliyoruz. Fakat çevremde, yorumlarda, aldığım mesajlarda herkes konuşamamaktan şikayetçi. Peki ya dinlemek, duymak? Sanırım o tarafı biraz ihmal ediyoruz. Bu nedenle altını çizerek ifade etmek istiyorum ki duymadan konuşamazsınız. Bu nedenle İngilizce konuşmak istiyorsak ya da konuşmamızı geliştirmek istiyorsak öncelikle yapmamız gereken İngilizce dinleme egzersizlerini arttırmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Ne dinleyeceğiz? Öncelikle ne dinleyeceğimizden başlarsak burada kafalar biraz karışık. Çünkü internette herkes diziler, filmler öneriyor ki zaten birbirinden görerek biliyorsunuz çoğu aynı tip. Fakat maalesef İngilizce öğrenenlerin pek çoğu o içeriklere uygun seviyelerde değil. Belki siz de bunu tecrübe etmişsinizdir. Peki neden o dizileri, neden o filmleri öneriyorlar? Çünkü çoğu popüler, ilgi çekici yapımlar ve o nedenle o listelere giriyorlar. Friends, Walking Dead, How I Met Your Mother gibi zaten çok izlenen popüler yapımlar. Hadi seviyenin uygun olduğunu düşünsek bile kullanılan dil fazlasıyla şaka, argo, ima ya da göndermeler içeriyor ki bunları anlamak hiç kolay değil. Kısacası verilen mesaj şu: bu süper eğlenceli yapımları izle, hem eğlen hem de zahmetsizce İngilizce dinleme pratiği yap. Keşke öyle olsaydı ama değil. Dinleme çalışması da İngilizce'deki diğer çalışmalar gibi emek isteyen bir iştir ve her zaman eğlenceli olmak zorunda değildir. Şimdi gelelim benim önerilerime. Kolaydan zora doğru gidelim. Bu işe yeni başlayan, giriş seviyesindekilere benim önerdiklerim genellikle çizgi filmler oluyor. Çünkü hitap ettiği üç on yaş arası çocuklar ve onların İngilizce seviyesi tıpkı bizler gibi düşük. Bu yüzden anlaması kolay oluyor. Kısa cümleler, net cümleler, temel bir gramer ve nispeten daha dar bir kelime çeşitliliğiyle karşılaşıyoruz. Mesela Peppa Pig serisi var, size onu önerebilirim.
George, if you jump in muddy puddles, you must wear your boots.
Peppa likes to look after her little brother George.
Basit cümleler, basit yapılar ve nispeten basit kelimeler linki açıklama kısmında. Öte yandan belki biraz daha iyi A iki civarında öğrenciler için önerim ise B B C'nin sadece İngilizce öğrenenler için hazırlamış olduğu bir sitcom.
Extra English. otuz bölümlük bu dizinin güzel senaryosu, eğlenceli karakterleri dışında diğer dizilerden tek farkı diyaloglarının A iki B bir civarında olması. Çok bilinmiyor ama ben şahsen çok başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İlk birkaç bölümü izledikten sonra bağımlısı olabilirsiniz. Gelelim artık biraz daha üst seviyelere. B iki ve daha iyi İngilizcesi olanlar için iki tane farklı önerim olacak. İlki ünlü YouTube kanalı da olan ünlü konuşmacı ve yazar Mell Robbins. Konuları genellikle kişisel gelişim üzerine, zaman yönetiminden üretkenliğe, özgüvenden pozitif düşünmeye kadar çok geniş bir yelpazede yazıları ve konuşmaları var.
Procrastination is a form of stress relief. Let me explain this. So let's say that you've got some stuff going on in your life, and heck, who doesn't have stuff going on in your life? Maybe you're fighting with your significant other. Maybe mom's or dad's health is failing and it's really, really upsetting you.
Benim onu size önermemin sebebi ise kullandığı dil. Bazen fazla hızlı konuşuyor olsa da, ki bunu yavaşlatabiliyoruz YouTube üzerinden biliyorsunuz. Genellikle düzgün bir diksiyonla tane tane ve anlaşılır bir Amerikan aksanı kullandığını söyleyebilirim. Söyledikleri de zaten kulak vermemiz gereken günümüz insanının en temel problemleri. Sıkılmadan dinlersiniz diye umuyorum. Peki bunları nasıl çalışacağız? En başta da söyledim, bunların eğlenceli olması gerekmiyor. Bazen emek vermek gerekiyor. Şimdi her bir dinleme çalışmasını en az üç tekrar şeklinde yapmanızı öneriyorum. İlkinde dinleme kaynağını açıp sadece anlama odaklanarak genel itibariyle ne söylendiğini anlamaya çalışın. Diyelim ki ilk on dakikasını dinleyeceksiniz az önce önerdiğim kaynaklardan herhangi bir tanesini. Bu on dakikayı sadece anlama odaklanarak ve ne anlattığını anlamaya çalışarak geçirin. İkinci dinlemede ise duyduklarınızı cümle cümle kağıda dökmeye çalışın. Biz buna dikte çalışması diyoruz. Buradaki amaç bir önceki tekrarın aksine her bir cümlede ne denildiğini en ince ayrıntısına kadar duymaya çalışmak ve onu kağıda geçirmek. Son tekrarda ise bu dikte çalışmasında aldığınız notlarla altyazıları karşılaştırın. Böylece neyi duyamadığınızı, neden duyamadığınızı fark etmeye çalışın ve problemli alanların üzerinde itinayla durmaya gayret edin. Tüm bunları yaptıktan sonra dinlediğiniz parçada bilmediğiniz kelimeleri ve yapıları not edebilir, daha sonra çalışmak üzere bunları bir yerlerde saklayabilirsiniz. Language Reactor isimli bir Chrome eklentisi var. Duymuşsunuzdur. Bu program sayesinde bilmediğiniz kelimeleri ve yapıları bulmak, not etmek daha kolay oluyor. Onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde emek verdiğiniz, analiz ettiğiniz bu konuşmayı sonrasında tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Böylece çok kalıcı ve ilerideki dinlemeleriniz açısından da son derece faydalı bir çalışma olduğunu göreceksiniz. Farkındaysanız video boyunca size eğlenceli, kolay ve müthiş zevkli bir yol önermedim. Çünkü emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar.
Eğer bir gelişim istiyorsanız biraz zorlanmayı göze almanız gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar. Eğer anlatılanları faydalı buluyorsan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak istersen kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.